Varlıklar tarafından inşa ediliyor, bazıları insanlar tarafından inşa ediliyor. Ve Vimanalar tabii ki gökyüzünde uçabiliyorlar ama o dönem için, tabii binlerce yıl öncesinden bahsediyorum, bir savaş aracı olarak kullanılıyorlar. Yine onun dışında değişik toplumlara baktığınız zaman mesela Orta Asya'da, Uzak Asya'da, Çin'de, Japonya'da ve Kore'de bu konuda çok ciddi bilgiler var. E, tarihine ve mitolojisine baktığınız zaman U F O'larla yakın karşılaşmaları görüyorsunuz. Diğer aşağıda gördüğünüz siyah beyaz çizimler Orta Çağ Avrupa'sından kalma. Yine Orta Çağ'da zaman zaman gökyüzünde tanımlanamayan uçan cisimler, ateş topları, sürü halinde, filo halinde görülmüş ve bunlar bu şekilde resimlenmiş. Ee, bu çizimde gördükleriniz yirminci yüzyılda bin dokuz yüz kırk yediden itibaren insanların gözlemledikleri, fotoğraflarını çektikleri ve filme aldıkları U F O'ların değişik tipteki özelliklerini gösteriyor. yirminci yüzyılda, modern çağda diyeyim, U F O'ların ilk ortaya çıkması bin dokuz yüz otuzların sonlarına rastlıyor. Aşağı yukarı İkinci Dünya Savaşı'nın başlangıcına ve İkinci Dünya Savaşı süresince. Ee, özellikle hava kuvvetleri pilotları uçuşları sırasında yine kimliği belirlenemeyen ışıklı cisimleri gözlemliyorlar ve bunlara hayalet savaşçılar adı veriliyor. Çünkü zaten o zamanlarda hayalet savaşçılar dedikleri gene ışıklı, son derece hızlı hareket edebilen, kaynağı belli olmayan cisimler, verilebilecek başka bir isim yok. Ve bunlar daha o zamandan fotoğraflanmış. Çok ilginç bir şekilde ilk U F O'ların, dünyada ilk gözlemlenen U F O'ların, yani İkinci Dünya Savaşı'ndan itibaren Alman Naziler tarafından inşa edildiği ve yapıldığına dair bir bilgi var. Şimdi yine, e, birkaç resim sonra bu U F O'ların fotoğraflarını göreceğiz. Peki bu nasıl bir şey? Şimdi, e, biliyorsunuz o dönemde Naziler hakikaten silahlanma açısından, e, ordu açısından son derece ileriydiler ve neredeyse bütün dünyaya hakim olacaklardı, olamadılar vesaire. Fakat, e, gözlemlenen, fotoğraflanan, filmlenen ilk U F O'lar onlardan çıktı. Nasıl oldu bu? Bunlar çeşitli zamanlarda çekilmiş Nazi U F O'larının fotoğrafları. Yani bunlar dünyada üretilmiş U F O'lar. Ama kaynak ne? Bilgiyi nereden aldılar?
Yine bin dokuz yüz kırk öncesi dönemlerden ve resimlerden bahsediyoruz. Zaten internete girdiğiniz zaman bunlara kolayca siz de ulaşabilirsiniz. Bu konuda yazılmış çok kitap var, bu konuda yapılmış birçok belgesel var. Bakın hatta dikkat ederseniz bir, uf, bir uçakla yan yana ve genellikle Nazi U F O'larının üzerinde de mutlaka bir svastika, gamalı haç bulunur. Çok tipik bir örnek. Bu da gene ilk örneklerinden. Bu daha net, bu biraz daha net. Neden Naziler böyle bir dünya dışı kaynaktan bilgi aldılar? Nasıl bir silahlanmaya girdiler? Şimdi ee, birazcık Helena Blavatsky'den bahsetmek istiyorum. Teozofi felsefesinin kurucusu ve Teozofi Cemiyeti'nin kurucusuydu. Helena Blavatsky bir Rus araştırmacısı. Türkiye'ye de geldi ve e, uzun süre Tibet'te yaşadı. Ona göre Tibet'te hakim olan kültürü Agartha ve Shambhala yeraltı kentlerini dünya dışı varlıklar kurmuşlardı. Hatta daha da ileriye giderek dünya dışı varlıkların, belli bir gezegenden gelen dünya dışı varlıkların dünyanın asıl ve ilk sakinleri olduğunu, insanların daha sonradan geldiklerini iddia ediyordu. Ve bu bilgiler Nazilerin eline geçti. Ari ırk, üstün ırk, beyaz tenli ırk, yani dünya dışı kaynaklı ırk bilgileri o şekilde Naziler tarafından benimsendi. Bir de tabii şunu da hatırlatmak gerekir ki Naziler okültizme ve spiritüalizme çok fazla önem veriyorlardı ve hatta gene birçok araştırmacının ortak bir fikri vardır. Hitler'in çok e, yetenekli bir medyum olduğunu söylerler. Helena Blavatsky Agartha yeraltı kentini arıyordu ve hatta Türkiye'ye gelmesinin sebebi de bizdeki Kapadokya yeraltı kentlerinin Agartha ile olan bağlantısını bulabilmekti. Ve neticede Nazilerin de zaten asıl amacı Tibet'in altında olduğu varsayılan, kabul edilen Agartha ve Shambhala kentlerini bulmaktı. Naziler spiritüalizm çalışmaları yapıyorlardı ve e, ezoterik olaylarla çok fazla ilgiliydiler. Bir grup medyum kadının Spiritüel bağlantı, kanal çalışması sayesinde dünya dışı varlıklarla iletişim kurdular ve ilk U F O'ların nasıl yapılacağı bilgisini bu şekilde elde ettiler. Ve şöyle bir mesaj geldi. Mesajlar Aldebaran yıldızından geliyordu. Yıldız iki gezegene sahipti ve Sümer medeniyeti bu uygarlık tarafından kurulmuştu. Zaten dikkat ederseniz bizim tarihimizde dünya dışı varlıklarla ilgili en eski bilgiler Sümer'e gidiyor. Yani Sümer'de zaten bu bilgiler var. Ve Aldebaran ırkı iki gruba ayrılmıştı. Üstün yönetici ırk Aryan, işte o Aryan bilgiler, Ari ırk bilgisi Nazilere buradan geçiyor. Ve onlara itaat eden halk. Ee, Naziler Viril Cemiyeti'ni kurdular. Bu tamamıyla ezoterik ve okült çalışmalara, gizem çalışmalarına yönelik bir e, cemiyetti. Viril Sümerce'de Tanrı'ya benzer anlamına geliyordu. Yukarıdaki Nazilerin sembolü olan kartaldır. Aşağıdaki de Sümerlerin kartal sembolü. Doğrudan doğruya Sümer'den aldıkları bilgiyi uyguluyorlardı. Ve yine Nazilerin sembolü olan svastika, gamalı haç dediğimiz, aslında birçok kadim eski e, gelenekte, birçok değişik coğrafyada zaten e, ruhsal bir sembol olarak kullanılıyordu ve Hitler tarafından daha sonra benimsendi. Bakın burada mesela Hopiler'de, e, Malta'da, Tibet'te, Hristiyanlıkta ve daha değişik toplumlarda e, haçın, gamalı haçın nasıl kullanıldığını görüyorsunuz. Bu e, kainatın sonsuzluğunu gösteren bir semboldür. Yani hiçbir şeyin aslında ölmediğini, her şeyin bir yeniden doğuşla tekrar edildiğini gösteren, aslında son derece barışçı ve ruhsal mesajlar veren bir sembol. Fakat maalesef Hitler tarafından ve Naziler tarafından korkutucu bir hale aldı. Bu e, çift başlı kartal bizden, Hititlerden, Hititlerin sembolü çift başlı kartaldı. Ona daha sonra döneceğiz. Fakat doğrudan doğruya dünya dışı uygarlıkları simgeleyen bir işarettir. Ve daha sonra birçok toplum çift başlı kartal sembolünü kullandı. Mesela Masonlukta otuz ikinci ve otuz üçüncü derece masonlar için çok önemli bir semboldür. Ve hatta daha sonra Avrupa'daki bir takım kraliyet aileleri aynı sembolü kullandı. Bugün de Arnavutluğun bayrağı da gene çift başlı kartaldır. Neticede Hititlerden almışlar.
Biz modern ufolojinin başlangıcını bin dokuz yüz kırk yedi yılı olarak kabul ediyoruz. Nedeni de Kenneth Arnold isimli bir iş adamının yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk yedide kendi uçağıyla uçmaktayken ilk resmi U F O gözlemini yapması. Kendi uçağıyla yol alırken bir grup metalik cisim görüyor ve daha sonra bunun resimleri çekildi. Tabii fotoğraf yok. Tam dairesel değil ama yarım daire şeklinde metalden yapılmış, hiçbir şeye benzemeyen, o dönem için bin dokuz yüz kırk yedi için, e, son derece yabancı, son derece tanımlanamayan cisimler ve ilk, e, U F O tarihçesi bin dokuz yüz kırk yedide böyle başlıyor. Ardından yine bin dokuz yüz kırk yedide bir uçan daire kazası haberi alıyoruz. New Mexico'da, Amerika'nın New Mexico eyaletinde Roswell kasabası var. Son derece ilkel şartlarda yaşam sürdürülen, çölün ortasında küçük bir kasaba. Bugün, e, her sene düzenlenen U F O Festivali ile ünlenmiş ve ondan bayağı bir gelir sağlayan bir kasaba ama çok ilkel şartlarda yaşanıyor. E, ve üç dört Temmuz tarihlerinde bir uçan dairenin kırsal alana, çöle düştüğü haberi alınıyor ve ilk önce gazetelere yansıyor. Bu da işte oranın yerel gazetesi zaten. E, uçan dairenin ele geçtiğine dair. Ordu ilk önce bunu kabul ediyor. Evet, biz bir uçan daireyi ele geçirdik, düştü, parçalarını topladık diye. Fakat arkasından hemen tabii haberi yalanlıyorlar. Hayır, böyle bir şey yok, uçan daire yoktu, sadece bir hava balonuydu diye. Ama bu arada tabii birçok tanık var. Bu tanıkların birçoğu da yine hava kuvvetlerinden pilotlar, generaller, albaylar ve onlar kendi gözleriyle uçan daire enkazını görüyorlar. Artı uçan daireden çıkan ölü ve hala yaşayan uzaylı varlıkları da görüyorlar. Zaten mesele de buradan itibaren başlıyor. Ya, e, yaşayanlardan bir tanesi ordu tarafından alınıyor, ölü olana da olanlara da otopsi yapılıyor. Bunlar da o dönemde Roswell'de bulunan ve olaya birinci dereceden tanık olan kişiler. Mac Brazel bir çiftçi, onun arazisine düşüyor zaten uçan daire. E, Jesse Marcel da orduda görevli bir binbaşı. O hatta topladığı parçaları, topladığı parçalardan bazılarını evine getiriyor, oğluna gösteriyor ve ben seneler sonra Roswell'de yaptığım konferanslarda oğluyla tanıştım. Artık tabii o da yaşlı bir beydi. Hatta o da ordu doktoruydu, yani hem askeriyeydi hem de doktordu, bir tıp doktoruydu ve Irak'ta filan bulunmuştu. Ee, ve kendi gözleriyle gördüğü uçan daireden toplanmış parçaları bize defalarca anlattı. Çok ilginç tabii, yani, e, o uçan daireden düşen parçaları eline almış, gözüyle görmüş, incelemiş bir insanla konuşmak başka bir şey, çok ilginç bir şey.
bin dokuz yüz kırk yedi Roswell olayından sonra dünyanın her yerinde çok sayıda U F O dalgaları yaşanmaya başlıyor. Hem Avrupa'da hem Amerika'da. Ve tabii düşünün, bin dokuz yüz elli birde teknik imkanlar son derece sınırlı, ancak siyah beyaz bir fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ancak uçan daireler filolar halinde gelmeye başlıyor. Burada bakın grup halinde ve V şeklinde uçuyorlar. Bu çok ünlü bir olaydır. bin dokuz yüz elli iki. E, Kapitol binasının tepesinde yine grup halinde bir gösteri yapıyorlar adeta. Daha yakına gelmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Belçika'da yaşanan ve dünya çapında önemi olan, çok fazla sansasyon yaratan bir uçan daire gözlemi. Daha doğrusu bu gözlemden de ziyade artık çok fazla sıklıkla tekrarlanan bir ziyaret. Ve ilk gece, ilk ziyarette yüz kırk üç kişi aynı anda bu cismi görüyor, üçgen biçimde. Belçika Hava Kuvvetleri cisimleri radarlarla izliyorlar. Fakat tabii yapabilecekleri hiçbir şey yok. Kontrol edemiyorlar, durduramıyorlar, iletişim kuramıyorlar. Ne olduğu belli değil. Yine, e, gene bir U F O konferansında bu olaya şahsen tanık olan Belçika Hava Kuvvetleri'nden bir üst düzey pilotla konuşma imkanım oldu. Ve yapabileceğimiz hiçbir şey yoktu dedi. Yani yok, yap-, yapamıyorsunuz. Sadece gözlemleyebiliyorsunuz. Ee, bin dokuz yüz doksan yedi yılında Arizona Phoenix'te çok ilgi çekici bir olay yaşandı ve yine çok sayıda kişinin aynı anda gözlemlediği devasa V şeklinde bir uçan cisim. Ama öyle bir şey ki genellikle U F O'ların çok hızlı hareket ettiğini biliriz. Bir anda ortaya çıkarlar, bir anda ortadan kaybolurlar. Bu V şeklindeki cisim son derece yavaş bir şekilde ve, e, yere, insanların bulunduğu yere son derece yakın bir şekilde geçerken çok sayıda tanık görüyor ve hatta bazı tanıklar cismin altındaki kabloları bile gördüklerini iddia ettiler. Yine bu da, e, aynı dönemde Phoenix ışıkları diye bilinen Arizona Phoenix'te gözlemlenen uçan dairelerden bir fotoğraf. Yine aynı dönemde. E, bu da videodan alınan bir resimdir. Daha yakınlara geldiğimizde gündüz, e, yapılan gözlemler var. Yani genelde zannedilir ki U F O'lar hep gece gelir, gece ortaya çıkar. Hayır, öyle bir şey yok. Gündüz de birçok U F O gözlemleri yapılabiliyor.
Mesela bu Avustralya'da çok sık rastlanan yumurta biçimi dediğimiz elips biçimli bir cisim. iki bin on ikiden. Ve bu, yani bu <laughs> herhalde ufolojinin zirvesidir. iki bin dört yılında Meksika'da e, gündüz yaşanan bir olay, fakat inanılmaz bir şey. Çok büyük bir stadyumda bir e, ulusal bayram kutlanıyor. Öyle ki ordu, polis, e, jandarma, basın, kameralar, gazeteciler, bir sürü insan ve tabii bir e, stadyumu dolduran seyircileri düşünün. Herkesin gözü önünde bu ve bundan çok daha fazla, yani ekranın almay- almayacağı kadar fazla gümüş rengi dairesel cisim. Ne oldukları belli değil. Birdenbire aynı anda ortaya çıkıyorlar ve bir şov yapıyorlar. Ve yakından bakıldığı zaman madeni görünüşlü, ışıklı dairesel cisimler. Daha da büyütüldüğü zaman bu şekilde görülüyor. Ve gündüz yapılan en muhteşem gözlemlerden biri. Yine bu da gündüz gözlemlerinden açık havada çok net çekilmiş bir fotoğraf. Daha önce bahsettiğim pro şeklinde gözlemlenen e, ana gemilerden biri iki bin dokuz İngiltere. Bir başka cisim. Özellikle gündüz çekimlerini tercih ettim ki